Merhaba arkadaşlar. Evet, olasılığı bitirdik ve bu hafta cebirsel ifadelere giriş yaptık. Cebirsel ifadelerde önceden neler görmüştük onları hatırladık dersimizde ve bu hafta çarpmayı öğrendik. Şimdi öncelikle sorularımı Sadık Uygun Yayınları sekizinci sınıf Matematik Spotlu Soru Bankası'ndan aldım. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Şöyle alalım. Evet, verilen ifadelerden hangileri cebirsel ifadedir diyor. Cebirsel ifade olması için neydi? İşlem ve bir değişken bulundurması gerekiyordu. O zaman bakıyorum. Bakın burada değişkenimiz var, işlemimiz var. Bakıyoruz. üç çarpı iki eksi beş, bir değişken yok. Eledim. yedi eksi sıfır çarpı yedi, bir değişken yok. Eledim. Bakıyorum burada değişkenlerim var, işlemlerim var. O zaman bunlar cebirsel ifadedir diyorum. altı x eksi beş y artı dört a artı yedi cebirsel ifadesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım terim sayısı üçtür demiş. Bakıyoruz. Terimlerimizi şöyle ayıralım. Bakıyorum bir, eksi beş y bir terimde iki, dört a bir terimde üç ve yedi yani sabit terimdi dört. Terim sayısı üç değil dörttür dedik. Bunu gönderdik. Değişkenleri x, y ve a'dır. Evet, değişkenlerim x, y ve a'dır. Bu doğrudur dedik. Katsayılar toplamı yirmi ikidir demiş. Zaten doğruyu bulmuştuk. Diğerlerine de bakalım. yirmi iki miymiş katsayılarımızın toplamı? altı x'in katsayısı altı. Eksi beş y'nin katsayısı eksi beş. dört a'nın katsayısı artı dört ve yedinin katsayısı artı yedi. Toplayacak olursak arkadaşlar zaten şunu da şöyle yazalım. Şöyle de toplarsak burası yine ne olacak? Eksi olacak. Yani altı eksi beş artı dört artı yedi şeklinde olacak yine. Toplayacak olursam buradan bir, dört daha beş, yedi daha on iki olacak. Ama yirmi iki değil. Sabit terim yoktur demiş. Hayır, sabit terimimiz vardır ve nedir? Arkadaşlar yedidir. O zaman zaten bulmuştuk diyoruz. Diğer sorumuzu alalım şöyle. sekiz x kare artı beş x eksi üç cebirsel ifadesinde sabit terim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sabit terim neydi? Değişkeni olmayandı. E buranın sabit terimi nedir arkadaşlar? Eksi üçtür diyoruz. üç değildir. Bakın önünde eksisi var. Eksi üçtür sabit terimimiz. Dikkat edelim.
iki a artı beş cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine karşılık gelir diyor. Bakalım hemen bir sayının beş katının iki fazlası. Bunun ifadesi ne olur? Cebirsel olarak yazmak istersem bir sayıyı bilmiyorum x desem beş katı beş x artı iki olur değil mi? iki fazlası. Bu değil o zaman gönderdik. Bir sayının iki katının beş fazlası yine x desem ne olacak arkadaşlar? iki x artı beş olacak. Bakın burada a demiş. Değişkende ne dediğimizin çok bir fark, hani önemi olmayacaktı, fark etmeyecekti. Zaten bulduk. Diğerlerine de bakalım. Bir sayının iki fazlasının beş katı demiş. Bu ne olacak arkadaşlar? Bir sayının iki fazlasının beş katı diyeceğim. Bu da değildir. Zaten bulmuştuk ama bir sayının beş fazlasının iki katı diyor. Hemen buna da bakalım. Bir sayı beş fazlası ve bunun iki katı diyorum. Bakın bu da değildir dedik. Neden olmadıklarını da görmüş olduk. Şöyle hemen diğer sorumuzu da alalım. Bir tık küçültelim, evet. Yukarıdaki cebirsel ifadelerden hangilerinin açıklamaları yanlıştır diyor. Bakalım. Bir sayının yedi fazlası, zaten bir sayıya x demiş, yedi fazlası bu nedir? Doğrudur. Bir sayının üç katının iki eksiği diyor. Bakın bu ifade nasıl olur? Bir sayının üç katının iki eksi. Aslında böyle olur. Ama bu ne? üç çarpı x eksi iki. Peki bunu şöyle dağıtırsak nasıl olur arkadaşlar bu? üç x. üç ile eksi ikinin çarpımından ne olacak? Eksi altı olacak. Bu yanlıştır dedik. Bir sayının beş fazlasının üç katı. Sayımıza yine x desek beş fazlasının üç katı diyeceğim. Aynı çıktı. Burada a demiş değişkene. Bu doğrudur dedik. Ve bir sayının beş katının iki fazlasının üç katı diyor. Bakalım hemen sayıya yine x desek. Bunun beş katının iki fazlasının ne olacak? üç katı olacak. Yani bizim ifademiz bu şekilde bir şey olması lazımdı. Ama bakın nasıl vermiş? beş b artı iki çarpı üç şeklinde vermiş. O zaman bu da yanlıştır diyorum. Yanlış olanları sor- soruyordu bize. iki b dörttür diyoruz. Yani Ceyhan'dır dedik. Şöyle diğer sorumuzu da alalım. Evet. Eksi üç a çarpı b eksi iki ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Çarpmada ne yapıyorduk? Hemen bir dağılma yapıyorduk. E yapacak olursak eksi üç a çarpı b. Ne yapacağız? Katsayıları çarpacağız. Daha sonra değişkenleri çarpacağız. Ve bunları çarpım durumunda yazacağız. O zaman bunun katsayısı nedir arkadaşlar? birdir değil mi? Eksi üç ile birin çarpımından eksi üç, a ile b'nin çarpımından A B şeklinde yazdım. Burayı da çarparsam eksi üç ile eksi ikinin çarpımından ne olacak burası? Artı altı. Bir de A vardı. Ne oldu? Artı altı A oldu. Bakıyorum şıklarda A şıkkıdır diyoruz. Şöyle bir diğer sorumuzu alalım. Verilen cebirsel ifadelerden hangilerinde yapılan çarpma işlemi yanlıştır diyor. E bakalım hemen biz de çarpalım şöyle. Ne yapacaktık çarpma yaparken? Dağılma yapacaktık. Şöyle dağıtırsak ne olacak? A ile A'nın çarpımından A kare ve üç ile çarpımından üç A kare. Ve üç A ile ikinin çarpımından da ne olacak burası? altı A artı altı A, bu doğrudur. O zaman bir elen olanları bir eleyelim şöyle. Çünkü bizden yanlışı istiyordu. Bakın ikili var çarpmamız. O zaman ne yapacağız? Çarpanlardan birindeki her bir terimle diğer çarpandaki her bir terimi çarpıyorduk. beş ile üçü ve beş ile eksi b'yi bir çarpalım bakalım. Şöyle yapacak olursak burada beş kere üçten on beş. beş ile eksi b'nin çarpımından ne olacak? Eksi beş b. Daha sonrasında eksi b ile üçü ve eksi b ile eksi b'yi çarpmam lazım. Eksi b ile üçün çarpımından ne olacak arkadaşlar? Eksi üç b. Eksi b ile eksi b'nin çarpımından eksi ile eksiden artı b ile b'nin çarpımından da b kare olacak. Bunu da düzenleyecek olursam bakın benzer terimlerim var. Ne olur? on beş eksi eksi beş ile eksi üç ne olacak? Eksi sekiz olacak. O yüzden eksi sekiz b dedim. Artı b kare şeklinde yazabilirim. Bakın burada eksi üç b demiş. O zaman bu yanlıştır dedik. Zaten iki yanlıştı. İkisinde de varmış. Hemen diğerlerine de bakıyoruz artık. Ne yapacağız? Bunu da artık dağ-, dağıtacağız. Elimiz alıştı iyice. Yapalım hemen. sekiz x ile x'i çarparsam x ile x'in çarpımından x kare ve sekiz ile çarpımından sekiz x kare. sekiz x ile eksi yediyi çarparsam ne olacak arkadaşlar? Eksi elli altı x olması lazım değil mi? Şurada bir de. O zaman bu da yanlıştır dedim. Zaten A çıkacak muhtemelen. dört doğru çıkması lazım. Bakalım hemen doğru mu çıkacak? Eksi üç y çarpı beş eksi y diyor. Hemen yine bir dağılma yapıyoruz. Eksi üç y ile beşi çarparsak ne olacak? Eksi on beş y. Yine eksi üç y ile eksi y'yi çarparsak eksi ile eksinin çarpımından artı y ile y'den y kare, üç ile de çarparsak üç y kare zaten doğru. Yanlışları da bulmuştuk diyoruz. Alalım diğer sorumuzu.
Verilen L yerine, verilenlere göre L yerine gelecek cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bize bir tablo şema vermiş ve iki x ile x artı yediyi çarpmamızı istiyor. Çarpalım o zaman şurada. iki x çarpı dedik. X artı yedi. Çarparsak ne yapıyorduk çarpmadan? Dağılmayı yapıyorduk. Sonra çarpıyorduk. iki x ile x'i çarparsam ne olacak burası? iki x kare olacak. iki x ile yediyi çarparsam ne olacak? Artı on dört x olacak. Yani şurası k neymiş diyorum? iki x kare artı on dört x'miş. Şimdi artık iki x kare artı on dört x ile eksi üç x kareyi çarpmamı istiyor. Yapalım hemen. Eksi üç x kare ile neyi çarpacakmışım? iki x kare artı on dört x'i çarpacakmışım. Yine ne yapacağız? Bir dağılma yapacağız. Eksi üç x kare ile iki x kareyi çarparsam katsayıları çarptım. Eksi üç ile ikinin çarpımından ne oldu? Eksi altı geldi. X kare ile x karenin çarpımından ne olacak arkadaşlar? X üssü dört olacak diyorum. Daha sonra devam ediyorum. Yine eksi üç, üç x kare ile on dört x'i çarpacağım. Eksi ile arttan yine ne olacak? Eksi olacak. Ve üç x ile on dört x'in çarpımından ne olacak burası? kırk iki x kare ile x'in çarpımından x küp olacak diyorum ve ne bulduk? Eksi altı x üssü dört eksi kırk iki x küp şeklinde bulduk. Ve hemen B'yi de işaretledik. L'yi de ne bulmuşuz arkadaşlar? Bu bulmuşuz. Zaten bize de L'yi soruyordu. Bakıyoruz. Bir sayının iki katının üç fazlası ile. Hemen yazalım o zaman. Bir sayımız x olsa ne olacak? İki katının üç fazlası. Bu şekilde yazdım. Bununla aynı sayının yani yine x'in beş eksiği diyor. X eksi beş yazdım. Bunların çarpımını soruyor. E çarparsak ne yapıyorduk? Hemen şöyle bir şekilde dağılma yapıyorduk değil mi? E çarpalım o zaman. iki x ile x'i çarparsam iki x kare dedim. iki x ile eksi beşi çarparsam ne olacak? Eksi on x dedim. üç ile x'i çarparsam artı üç x. üç ile eksi beşi çarparsam ne olacak? Eksi on beş olacak. Şurada benzer terimlerim var. Buradan da ne yapacağım? Katsayılar arasında toplama çıkarma yapacağım. Eksi on ile artı üçü toplarsam ne olur arkadaşlar burası? Eksi yedi x olacak. iki x karem ve eksi on beşim vardı. En sade haliyle bulduk. Hangi şıkta var? Bakıyoruz. Denizli'de var diyoruz.
Yukarıdaki bir yolun kenarına döşenen kenar uzunlukları üç A birim ve iki B birim olan dikdörtgen şeklindeki kaldırım taşları görünmektedir diyor. Zaten bakın şurada vermiş. Ancak kaldırımı tam kaplaması için taşların bazıları iki B birimlik kenarların ortasından, bazıları ise üç A birimlik kenarların üçte birlik kısmından kesilmiştir. Bakın şuralar kesilmiş. Yani o zaman burası tam ortasından kesildiyse burasının uzunluğu ne olacak arkadaşlar? A birim olacak. Burası da A birim. Yani bizim kullandığımız şuradaki uzunluk ne kadarlık olacak? A bir, şey pardon B birimlik. Buralar iki B'likmiş. B birimlik olacak. O zaman şuralar ne olacak? üç A birimlikti değil mi? Bir kenarımız normalde. Ne yapıyordu? Bunun üçte birlik kısmından kesiliyordu. üçe bölersek A birim olacak buralarda. Yani şu kullanılan kısım aslında iki A birim olacak. Değil mi? Şuradan. Tamam. Hem devam edelim artık sorumuza. Buna göre kaldırımın görülen kısmının birim kare cinsinden alanı verilen, alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Alanı nasıl buluyorduk? Dikdörtgen şeklinde kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. O zaman kısa kenarı bulmak istersem bir, iki, üç, dört. dört tane iki B'lik, yani buralar da iki B'dir değil mi? Burası da iki B. Ne olacak? iki, dört, altı, sekiz. Bir de burada vardı dokuz B. Buraya bakıyorum. Bakın her biri üç A değil mi bunların? E buralar ne olacak? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. iki de burada vardı. Yani bu kenarımızda ne bulduk biz aslında? yirmi A şeklinde bulduk. Peki alanı nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. Yani yirmi A, yirmi A çarpı dokuz B diyeceğim. E çarpacak olursak katsayıları çarptım. yirmi ile dokuzun çarpımından ne oldu? yüz seksen. Değişkenleri çarptım. A ve B. Ne bulduk arkadaşlar? yüz seksen A B şeklinde alanını bulduk. Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.